Sibel Can'dan üzücü haber. Kanal D ekranlarında yayınlanan Şarkılar Bizi Söyler isimli programla ekrana gelen Sibel Can, programın sezon finali yapmasının ardından verdiği konserlerle sevenleriyle buluşuyor. Bu akşam sahne alacak olan Sibel Can'dan üzücü haber geldi. Ünlü sanatçı Sibel Can, bugün Cemil Topuzlu Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda vereceği konseri sağlık sorunları nedeniyle ertelemek zorunda kaldığını açıkladı. Sibel Can konseri iptal ettiğini sosyal medyada yaptığı açıklama ile duyurdu. İşte Can'ın yaptığı açıklama: saygıdeğer dinleyicilerim, yaşadığım sağlık problemi sebebiyle, bugünkü Cemil Topuzlu Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda gerçekleştireceğimiz konserimi çok üzülerek ileri bir tarihe ertelemek durumunda kaldığımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. En kısa zamanda tüm heyecanımla sizlerle buluşmayı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum.